Kaan Atakan Arslan, namı diğer Avatar Atakan. Valla ceketini atsa yarışır, yarışır demiştim o zaman. Şimdi şöyle diyebilirim. Yani Atakan Survivor'daysa ve nefes alıyorsa her zaman şampiyonluk adayı.
Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Biz buraya savaşmaya geldik.
Atakan özgüvendir. Atakan zekadır. Atakan sokaktır. Atakan hırstır.
Kendi ışığından emin olan insan başkasının parlamasından korkmaz.
Yani bizim semtimizin çocuğu. Seviyoruz, karakteri iyi.
Avatar Atakan'ı şampiyon yapan özellik onun savaşçı ruhunun bizlere geçmesiydi. Çünkü hiçbir zaman oyun e, ayırt etmez. Bence adaletten de çok şaşmaz.
Evet.
Bildiğini söyler, kimseden korkmaz. Atakan'ın en büyük özelliği buydu.
Atakan bir! Atakan! Avatar Atakan buradayım dedi. Sopalar parkurda her yere. Aslan!